Reflüsü olan bireyler özellikle protein içeriği yüksek ama yağ içeriği düşük olacak şekilde beslenmeleri gerekir. Az az ve sık sık beslenmek burada bizim için oldukça önemlidir. Çünkü e, mide kapasitesini çok zorlamamak, e, reflüyü tetiklememesi açısından bize avantaj yaratacaktır. Aynı zamanda e, mutlaka ara öğünlerin düzenli olacak şekilde ve öğün zamanları da aynı zamanda tercih edilmesi reflü beslenmesinde büyük bir etken olacaktır. Çok sıcak ya da çok soğuk tercih edilmemesi gerekir besinlerin çünkü reflüyü tetikleyici etmen gösterir. Aynı zamanda çok siyah yani koyu çay e, ya da kahve ya da çikolata gibi kafein içeriği yüksek olan besinlerden de birazcık daha uzak durulmalıdır. E, yine çiğ soğan, sarımsak, nane e, birazcık daha midede hassasiyet yaratacağı için bunlardan da uzak durulmasını öneriyorum. Ve bununla birlikte asitli olan tüm yiyecek ve içecekler midede rahatsızlık vereceği için e, reflü beslenmesinde birazcık daha kaçınılması gerekenler arasında yer alır. Ee, yine reflü diyetine ilave olacak şekilde düzenli yürüyüş yapmak da ve mide bağırsak sistemini düzenleyeceği için aslında reflü e, sıkıntılarını da birazcık daha hafifletecektir.